Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle elimde bulunan likit e, pastel rujlarımı gösterdiğim bir video çekeceğim. İnşallah kuşum izin verirse, bir konuşmama müsaade ederse, bağırmazsa videoya başlayacağım. Şimdi ilk e, ruju ben sürdüm aslında. Bir önceki e, makyaj videomda kullandığım bir rujdu kendileri. Bir saniye geliyorum. Aslında e, diğer e, bu dudağımdaki görmüş olduğunuz ruju bir önceki makyajımda kullanmıştım. E, o yüzden ruju tekrar sürmeyeceğim. Hazır sürmüşken sizlere de duruşunu göstereyim. Bu e, pastel otuz sekiz numara. Videoda elimdeki ambalajda sanki biraz daha kırmızı çıkıyor gibi ama turuncu bildiğiniz. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Aynı cümleyi beş yüz kere tekrar etmiş gibi olacağım ama e, kuşum maalesef susmadığı için odadan çıkarmak durumunda kaldım. E, ilk olarak bu ruju sürdüm. Ruju nereye koydum? Bulamıyorum ama buraya koymuşum. Bir saniye. İlk olarak pastel otuz sekizi sürdüm. E, şimdi bunu çıkarıp diğer renkleri de göstereceğim size. Şöyle e, elimde Starbucks bardağına koydum rujları. Bunları e, hemen çıkarıp e, şey yapıyorum. Tekrar sürerken birlikte süreceğiz. Beraber size göstereceğim renkleri. Tekrar e, fondötenli fırçamla birazcık üstünden geçtim ki dudaklarımın kenarları da silindi maalesef ruju çıkarırken. E, bir sonraki göstereceğim ruj ise e, Pastel Daylong e, otuz numarası. Bunları videonun içine veya alt kısma yazmayı düşünüyorum bu arada. Eğer birazcık kötü sürdüysem affola, çünkü daha birçok ruj süreceğim için e, hızlı hızlı süreceğim. Size daha fazla bekletmek istemiyorum. Bir sonraki e, rujumuz Pastel Daylong otuz numara. Şöyle göstereyim tekrardan. Hemen bir diğer rujumuza geçelim. Hemen bir sonraki rujumuzu göstereceğim sizlere. Bir sonraki rujum e, Pastel Daylong Lip Color'lardan on beş numara. Bunu süreceğiz. Bu da çok az kaldı, bitmek üzere. Bildiğiniz gibi şu an piyasada olmayan bir ruj.
otuz üç numaranın muadili olduğunu söylüyorlar ama kullandınız mı, kullandıysanız ne derece benziyorlar? Yorumlarda bizimle aşağıda belirtebilirsiniz. Yalnız zor sürülüyor. Çok az kalmış bu da. on beş numaranın da duruşu bu şekilde arkadaşlar. Bayağı zorlandım sürerken. Cidden çok az kalmış. Yani belki bir iki kullanımlık falan kaldı şu an. E, pastel Daylong Lip Color'lardan şöyle alayım. on beş numaranın duruşu da bu şekilde. Hemen diğer rujumuza geçelim. Hemen bir sonraki rujumu gösteriyorum sizlere. Bir sonraki rujum yine pastel Daylong Lip Color'lardan. Tabi zaten bu seriyi gösteriyorum genel olarak da yine de söyleyeyim dedim adını. otuz yedi numarası. Ee, gösteremiyorum sanırım. Netlemiyor. Yok, netlemiyor. Ee, o yüzden neyse, yoruma ya da artık açıklamalar kısmına <laughs> ya da videonun içerisine yazacağım. Bu da böyle gördüğünüz gibi turuncu alt tonlu bir kırmızı. Bir sonraki rujumuzun da duruşu bu şekilde. otuz yedi numara. Şöyle yakından tekrar göstermiş olayım sizlere. E, normal kırmızı gibi gözüküyor videodan ama umarım anlaşılıyordur. Çünkü ışık güzel geliyor. Turuncu alt tonlu bir kırmızı dediğim gibi otuz yedi numara. Bir sonraki rujumuza geçelim. Hemen bir sonraki rujumuzu göstereyim sizlere. Bir sonraki rujum ise e, Pastel Daylong e, Lip Color'lardan yirmi üç numarası bu. Çok koyu bir bordo rengi. Hani normal bir e, kırmızılık içeren bir bordo değil. Bir saniye. Bunu da hemen sürüp gösteriyorum. Fırçanın ucundaki fazlasını alayım. Gördüğünüz gibi tam bir siyahımsı bordo rengi.
Böyle bir tarafı birazcık daha kötü sürdüm ama hani rujun genel duruşu bu şekilde. Böyle çıplak gözlerle kullanabilirsiniz. Böyle böyle açık farlarla güzel olur. Eyelinerla direkt çok güzel olabilir. Nasıl isterseniz. Ee, dur bir saniye, hemen onu da şey yapalım. Şöyle yakından gösterelim. yirmi üç numaranın duruşu da bu şekilde. Bir sonraki ruja geçelim. Son rujumuz olacak. Resmen artık ruj silip çıkarmaktan dudaklarım acıdı. Bir sonraki rujum ise e, Pastel'in yine Show Your e, Power koleksiyonundaki e, kaç numaraymış bu? altı yüz yedi numara kırmızı ruju. Bu da çok güzel bir kırmızı. Bunun fırça ucu diğerlerinden biraz daha değişik. Yalnız fırçası da yamulmuş biraz, <laughs> görebiliyor musunuz? Neyse hemen rujumuzu sürelim. Düzelteyim derken daha çok bulaştırmama kaç puan peki? Bu ruju uzun zamandır kullanmadığım için e, sürüm rahatlığını unutmuşum açıkçası. E, ucu sivri olduğu için dudak köşelerinize ve şu üst e, M kısmına, e, kalp kısmı mı deniyor artık her neyse. Oraya çok güzel bir şekilde uygulayabiliyorsunuz ve bu rujun kalıcılığı diğerlerinden daha fazla. E, onu da söyleyeyim. Hmm, işte rujun duruşu bu şekilde. Ama bunun diğer renklerine de bakacağım mutlaka. Cidden çok güzel bir ruj ve fiyatı diğer seriye nispeten daha uygun fiyatlı. Daha öğrenci işi de diyebiliriz. Ee, arkadaşlar benim videom bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Tabii e, işte aşağıdan yorum, beğeni bırakabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, çünkü izleyenlerin büyük bir kısmı e, abone değilmiş. Bunu istatistiklerden girdiğimde görmüştüm. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.